Dikkat!
Hadi Erkan! Hadi Erkan! Hadi!
Aferin. İyi gidiyor.
Devam.
Bastır Erkan! Harika!
Rekor! Erkan rekoru!
Aslan Erkan! Tebrikler Erkan. Bravo, çok çok iyiydin.
Çok iyiydin Erkan.
Tebrikler.
Tebrikler.
Tebrik ederiz.
Ne olacak? Ben de yaparım. Göreceksin, antrenör de görecek. Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. Biz her gün kasaptan manavdan kaçarken böyle binlerce rekor kırıyoruz. Tüh, orta direğiz. Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır seyret! Oh, oh!
<laughs> Hay Allah! Senden hiçbir şey olmaz oğlum! <laughs>